Sizin Meydan Alsancak diye bir tane vaadiniz var, bir projeniz.
Evet.
Trafiği yer altına alacağım mı diyorsunuz?
Yani Meydan Alsancak dediğimiz iş aslında sadece trafiği yer altına alma işi değil. Yani biraz da battı çıktı noktası orada bizim e, bir e, şey almamız gerekiyor. Yani yeraltı almamız gerekiyor. Ama asıl mesele bizim e, oradaki e, üstteki yapıları, yani hem gar, bizim liman arkası gar, garın arkası elektrik fabrikası, Tarih Hava Gazı fabrikası restore edildi. Yanında e, Kültür Bakanı'nın restore ettiği yer var. Bunları hepsini restorasyonda yapıp trafiği de yer altına aldığımızda orada güzel bir meydan çıkacak. Ama meydan e, güzelliğiyle beraber aynı zamanda benim en çok arzuladığım e, oraya bir bilişim vadisi, bilişim endüstri bölgesi yapmak. Yani İzmir'in e, gelecekteki ekosistemini geliştirecek en önemli işlerden biri nedir derseniz ben bilişim, inovasyon alanında olduğunu söylerim. Hem e, İzmir bu konuda ciddi bir e, popülasyona sahip, genç bir nüfusa sahip. Yani gençlerimiz buna ilgi duyuyorlar. O gençlerin İzmir'de kalmasını bu anlamda sağlamamız lazım. Yani dünyada bu işle uğraşan gençler e, Türkiye'de hangi şehirde yaşamak ister derseniz sadece İzmir derim.
Vallahi Türkiye bu soruyu başına ne koyarsanız koyun, bana sorsanız ben hep İzmir derim mesela.
Onun için ben ben ya işte mesela yani ya şimdi o o akılda veya o e, yapıda olanlara baktığımda, ben konuştuğumda yani İzmir'de yaşamak isterler. Bizim Urla Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde bu konuda e, adım attık. Yani teknokenti geliştirdik. Daha da bunu ilerleteceğiz. Yani Sanayi Bakanımız Mustafa Varank'la beraber yaptığımız, benim de birebir takip ettiğim, gerçekten de netice aldığımız iş. E, liman arkasıyla beraber bunları entegre edip yani bilişim, inovasyon, e, teknoloji, teknokent konusunda ben e, İzmir'in e, ileriye dönük e, önemli mesafe kat edeceğini düşünüyorum ve bunu yapacağız. Yani e, kronik sorunlarımızı çözerken, yani trafiği çözerken bir yandan da bu konuda hamleler yapacağız. Meydan Alsancak da aslında bir meydan çıktığı gibi aynı zamanda orası inovasyon anlamında da bir merkez olacak.
Ee, doğalgaz meselesi.
Evet.
Türkiye'nin en büyük üç şehrinden bir tanesinde hala doğalgaz gitmeyen yerler var.
Evet.
Sizin aday olarak bir vaadiniz var mı bununla ilgili?
Var. Ee, tabii doğalgaz İzmir gazın yani ama e, bazı yerlerde belediye meclislerinin alması gereken kararlar vardı. Bu karar alınmadığı için doğalgaz gitmediği yerler var.
Nasıl, nasıl belediye meclisi?
Yani belediye çarpık kentleşmenin olduğu yerlerde.
Belediye meclisi buraya doğalgaz gitmesin mi diyor?
Hayır.
Gitsin diye karar alması lazım. Ee, yani almıyor.
A, nasıl almıyor?
Niye almıyor? İşte birçok sebepleri var. Ee, üst yapıyı e, İzmir Gaz'ın yapması lazım. Yapmıyor diyor. Ya da ben burada kentsel dönüşüme gideceğim diyor e, bir tarihte. Dolayısıyla bu sebeple kendince bazı gerekçelerle e, bu konuda meclis kararı almıyor. Yani e, biz bir kere bu ilçe meclislerin, Büyükşehir Meclisi'nde ilçe meclislerin alması gereken karar. O ilçe, o ilçelerde şu an iddialıyız da. İnşallah arkadaşlarımız bir e, iyi bir netice aldığında o ilçe belediyelerinde bir kere bu konudaki öndeki engeli kaldıracağız. Ama her halükarda benim vaadim şu. yüzde altmış dokuz şu anda oranımız. Bizim İzmir'in genelindeki oranımız yüzde altmış dokuz. Mahalleler bazında. Köyler, uzak köyler değil. Bir kere bunu beş yıl içinde yüzde yüze kesin çıkartacağız. Her türlü engeli ortadan kaldırarak. Ben şunu söylüyorum. Ben bir şehri emini olarak, Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bu iş İzmir Gaz'ın işi. Bu iş Gediz, bizde elektrik Gediz'de, Gediz'in işi. Bu D S'nin işi değil. Artık şöyle hepsini bir araya getirip Gediz'i de, Türk Telekom'u da, internet gitmeyen yer Türk Telekom'da mevzular var. Hepsini bir senkronizasyon içinde, bir orkestra şefi gibi bir senfoni oluşturarak, kakafoni yapmadan bir senfoni oluşturarak İzmir'in sorunlarını beş yıl içinde çözebildiğimiz, bakın kaç tane konu konuştuk değil mi? Kentsel dönüşüm konuşuyoruz. Kendinizi benim yerime koyun bir Nisan'dan sonra. Kentsel dönüşümde oranları siz verdiniz. E, trafikte yapmamız gereken işler var. Körfez'de yapmamız gereken işler var. Çiğli arıtma tesisi yapmamız gereken işler var. Doğalgazda yapmamız gereken işler var. Yani bunları gerçekten beş sene içinde on senelik çalışmazsak, beş sene içinde yine yani palyatif işlerle vakit geçirirsek İzmir'in geleceğini iyice karartmış oluruz. Ben onun için yani biz biraz önce de konuştuğunuzu zannediyorum. Büyükşehir Belediye'miz depremden sonra yıkıldı. Büyükşehir Belediye binası halen belediye çalışanları, bürokratları başka bir yerde, Büyükşehir Belediye Başkanı başka bir yerde. Yani dolayısıyla e, bizim yavaş hareket etme lüksümüz yok. Bizim çok çalışmamız lazım. Yani gece gündüz demeden çalışmamız lazım. Yaz kış demeden çalışmamız lazım. İnşallah kendimizi önümüzdeki beş sene içinde e, bütün mesaimizi, bütün zamanımızı İzmir'e hasredeceğiz ve bu işleri e, bir hal yoluna koyacağız.
Barlar Sokağı'na ilk kez belediye başkanı adayı olduğunuzda mı gittiniz yoksa milletvekiliyken de gider miydiniz?
Gül Sokak orası. Yani ne Gül Sokak orası.
Ha, çok sev- en sevdiğim yerlerinden biri benim.
Yani oraya herkes gider.
Orası Barlar Sokağı da değildir ya.
Yani aslında orası değil.
Çok güzel barların olduğu bir yerdir de yani.
Tabii yani ama Barlar Sokağı dediğiniz esasında e, Kıbrıs şehitlerine doğru giden caddedir.
Ee, Kıbrıs şehit.
Orada da geçtim ben. Yani şimdi değil yani milletvekilliğim dönemi. Milletvekili olarak değil yani ben e, kıyaf, kıyaf, ya şöyle bir fark var.
Normalde de gider misiniz yoksa şimdi seçim var böyle?
Normal gittiğimizde gidip bir kafeye oturuyoruz.
Bara oturmuyor musunuz?
Oturup çay içiyoruz, sohbet ediyoruz. Ya barlar çok gürültülü oluyor doğal olarak. Muhabbet edemiyorsun yani. Onun ortamı başka. E biz arkadaşlar gittiğimizde orada kafeler de var. Kafeler oturuyoruz. Biz de o gün aslında Ceyda Hanım'la, e, Konak Belediye Başkan adayımız, milletvekilimiz. Onunla Deniz Restoran'da neyse <laughs> reklama girdi ama yine <laughs> bir balık yedik.
İzmir'in en güzel balıkçılarından biridir bu arada. Reklamsa da güzel reklam olur yani.
<laughs> Yani sahibiyle bir konuşmamız lazım.
Çok iyi Beşiktaşlıdır Yılmaz Bey.
Evet.
Ben çok severim.
<laughs> Şimdi orada bir balık yemiştik. Daha sonra gel bir şu Gül Sokağa bu sefer de gezelim. Hmm. Yani diğerlerine farkı doğal olarak e, bir seçim çalışmasında bir gezdik yani. Ama e, yanımızda teşkilattan da kimse yoktu. Dışarıdan kimse yoktu. Bir tane danışman. Yani onunla beraber e, gezdik. Masaya oturduk. En az üç dört saat geçirdik. Yani saat sekiz gibi başladık. Bir de ayrıldığımızda. Bire kadar da e, en sonunda sohbet ettik bir yerde.
C H P standında gezerken. Şimdi Hamza Dağ yazınca e, Twitter search'te arama motorunda şey çıkıyor.
Şu
Sizin C H P standını geziyorsunuz galiba.
pazar yerini aslında hem Kemalpaşa'da oldu.
Hmm. Orası C H P standı değil mi? Orada C H P'li arkadaşlar var.
Hala şöyle hem Kemal, Kemalpaşa pazar yerine girerken hem de e, Menderes pazar yerine girerken mesela Kemalpaşa pazar yerine girerken gündem olmadı. Esasında orada konuşmalar da yine ajanslar çekmiş. E, Kemalpaşa Belediye Başkan adayının eşi, ha merhaba ben e, şunun eşiyim diyor. E, benim de bildiğim biri zaten, yıllardır da tanıdığımız biri. Ha çok selam söyleyin yani Mehmet abi geçen aramıştı beni diyorum ben de. Öyle muhabbet ediyoruz ya, biz İzmir'de yıllardır böyle yapıyoruz bu siyaseti yani.
Ee,
Menderes, o da Menderes'teydi o görüntüler düşen.
Cemil Bey'e sordunuz, Hamza Bey'e de sorun diyorlar. Harmandalı çöp toplama alanı ile ilgili sorular var. Özellikle orada oturanlar oradaki kokudan yanılmıyorsam e, bununla ilgili sorular var. Aynısını size de sorayım.
Çok doğru. Yani biz bu konuda e, bir kere Harmandalı'da vahşi depolamaya son vereceğiz. Son vermek zorundayız artık. E, daha fazla Harmandalı'nda bunu sağlayamayız. E, tabii ki e, bir e, oradaki alanı dağıtmak mecburiyetimiz var. Mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı da bununla ilgili bazı alanlar e, düşündü. Ama hep e, iletişim noktasında sıkıntılar yaşandı. Yani bir kere bu dönemde halen vahşi depolamayla yapılan bir e, çöp toplama işi doğru bir iş değil. Teknoloji çok gelişti. Kapalı sistem, birçok e, sistem var. Dünyanın her yerinde, ülkemizin birçok yerinde var. Yani orada da kapalı sisteme geçtiğimiz gibi oranın yükünü de azaltarak inşallah yani istişare ederek üniversite raporlar alıp e, hızlıca e, oran yükünü de azaltmak suretiyle bizim teknolojiyi de en son e, noktası kullanarak ve bundan da işte elektrik enerjisi üretilen sistemler var, başka enerji üretilen sistemler var. Bunlara geçeceğiz.